Şeker, hayatımızın neredeyse her köşesinde karşımıza çıkan, masum gibi görünen ama aslında sağlığımızı sessizce tehdit eden bir madde. Araştırmalar gösteriyor ki fazla şeker tüketimi yalnızca kilo aldırmakla kalmıyor. Aynı zamanda insülin direnci, diyabet, kalp ve damar hastalıkları gibi ciddi sorunların da kapısını aralıyor. Şeker vücutta hızlı bir enerji patlaması yarattığı için kısa süreli mutluluk hissi veriyor. Ancak bu etki geçtiğinde enerji hızla düşüyor ve kendimizi tekrar yorgun, hatta bazen daha da aç hissediyoruz. Bu döngü zamanla bir alışkanlığa, hatta bağımlılığa dönüşebiliyor. Üstelik sadece tatlı yiyeceklerde değil, market raflarında gördüğümüz birçok hazır gıda ve içecekte gizli şeker bulunuyor. Farkında olmadan günlük ihtiyacımızın çok üstünde şeker tüketiyoruz.